Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Videoya like atıp abone ol tuşuna basmayı unutmazsak sevinirim. yetmiş seksen like'a bu videomuz ulaşsın ki diğer gün tekrar video atalım. Like atmayı unutmazsak sevinirim. Evet, görüp görebileceğiniz en olaylı maç olacak bu maç. Çünkü karşıda çöp, Türkiye'nin altıncısı Baxia var. Tam bir çöp arkadaşlar. Niye? Bir yıl önce takımıma geldi bu vatandaş. Fanny almadım diye, bir kişi daha main almadı diye ne Allah bırakıyor, ne din bırakıyor, ne kitap, ne ana bacı. Herkese sövüyor ve tam bir çöp gibi oynuyor. Şunu sohbetini de kapatalım. Bu arkadaşı taşıdık bir yıl önce arkadaşlar. Hala yazıyor ki bize. Kendini oyuncu zannediyorlar. Sayemde kazanıyorlar. Bilmem ne. Küfür ede ede küfür ediyor. Bilmem ne. Numaramı veriyorum, aramıyor. Şimdi eline nasıl vereceğim? Bak bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi seçim ekranındaydık. Bu Baxi'yi aldılar karşıdan. Direkt tanıdım. Aha dedim. Bir yıl önce de bu vardı ya, çünkü bu elden önce. Ben Hayabusa almıştım. Direkt Baxi aldı. Ben yine başka hero almayı düşünüyordum. Aa dedim, tamam gel bakalım. Fenimizi çektik. Şimdi şunu diyeyim arkadaşlar. Karşı takımdan hiçbir arkadaşla problemim yok. Sadece Baxia çöpünün eline öyle bir vereceğim ki. Gel. Benim ana hesabım şu anda iki bin yüz puan falan arkadaşlar. Onda nasıl maç atıyorsam öyle maç atacağım. Hadi bakalım. <clears throat> Ben sana şimdi sormaz mıyım? Nasıl denk geldik? Şu anda tir tir titriyorsun biliyorum. Tir tir titriyorsun. Gel. Gel. Geldi işte çöp. Şimdi bu çöpe arkadaşlar ben argo konuşacağım. Çünkü kendileri ne din bırakıyor, ne Allah bırakıyor, ne milletin anasını babasını. Ben sana soracağım oğlum. Dur bakalım. Dur dur dur. Biraz da yazacağım tabii kestikçe o çöpü. <clears throat> Gel çöp burada. Dur şöyle çıkalım. Bak bak çöpe bak. Top. Karakteri de top. Kendisi gibi yuvarlanıyor. <laughs> Bekle. Geliyor çöp. Bu arkadaş arkadaşlar takımınıza geldiği için sizden net diyorum main falan almayın yani. Gel çöp. Gel. Gel. Hadi hadi evine hadi. Main falan almayın arkadaşlar. Kendilerini oyuncu zannediyorlar. Salak gibi görüş vermiyorlar. Bilmem ne yapmıyorlar. Argo konuştuğum için kusura bakmayın. Ee, kendileri dini değerlere, ailevi değerlere söverse ben de tıklarım yani. Geçelim şuradan arkadaşlar. Blue buff'ımızı alalım. <clears throat> Full ona oynayacağım arkadaşlar. Full ona fokus yapacağım. Ona öyle bir fokuslanacağım ki beş kişi bile olsa T F'de ben gidip onu keseceğim. Bu maçta bak oğlum sen kimsin lan? Senin olduğun maçta ben on beşten fazla kill alacağım. Sur vermezseniz eğer bak ben size sur verdirmezsem on beşten fazla kill alacağım. Unutma bunu. Gel çöp gel.
Hadi hadi. Şimdi yaşa bakayım. Yuvarlan öyle topik. Bekle bekle. Base atayım geleceğim. Ben senin karşıma geldiğin <laughs> maçta on beşten fazla kill alırım oğlum. Sen kimsin? Taşıyoruz bunu. Hala bize diyor ki kendilerini oyuncu zannediyorlar. Sayemizde kazanıyorlar. Full böyle yazıyorlar. Her like bunlara bir küfür olsun arkadaşlar. Her like bu topa bir küfür olsun. Hadi bakalım. Şuradan red buff'ı alayım. Dediğim gibi full ona fokus atacağız. Hiç sıkıntı yok. Direkt bunu tanıdığım için yani. Baxi'ye çünkü fazla alan olmuyor. Baxi'ye aldığı için direkt Fanny'yi çektim. Bildim yani. Aha dedim bu geldi. Şimdi eline vermez miyim ben bunu? Gel bakayım. Ara sıra karşı takıma yazacağım arkadaşlar. Dediğim gibi karşıdan izleyen olursa sizinle hiçbir problemim yok. Şu yuvarlanan topikle problemim. Dur bakayım dur. <clears throat> Hemen base'imi atayım geleceğim. Dediğim gibi full Baxia'ya fokus yapacağız. Tamam. Geliyor. Ben bu maçı verir miyim oğlum size? Hemen şunu alalım. Blue buff'ımız aha orada. Dur. Gel gel gel. Gel. Hadi hadi hadi. Yallah yallah köyüne. Haydi. Kendimizi oyuncu mu zannediyoruz? Aynen. Aynen. Al harika oyun. Hemen buradan blue buff'ımızı alalım. Adama sorarlar sen kimsin oğlum, sen kimsin? Dediğim gibi arkadaşlar iki bin yüz puanlık ana hesabımda nasıl oynuyorsam bu maçta da öyle oynayacağım. Normalde bu hesaptaki maçları çok e, ciddiye almıyordum ama şu anda o hesabımda oynadığım gibi oynayacağım. Çünkü karşımıza bir topik geldi. Kendisini takımınızda gördüğünüz zaman main almayın. Pişman olursunuz. Yazık olur oranınıza, M M R'ınıza. Gel. Tamam. Güzel. Hemen şuradan kuleye fokus yapalım. Topik yuvarlanıyordur şimdi. Aha geldi bile topik. Tamam. Topik'in eline vereceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Yenilsem de bu maçı atacağım. Topi'yi elli kere kesip ben bu maçı atarım. Yine de atarım. En azından kestim yani. Kaç kere derim. Gel Topik neredesin? Güzel. Güzel. Vurun Topik'e. Şöyle geri çıkayım. Bu arada hesabını kız yapmış. Kız resmi falan koymuş. Ses açıyor. Kendisi erkek. Boşuna Topik demiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yorumlara bu şahsa, herkesin her şeyine söven bu şahsa istediğinizi yazabilirsiniz. Serbesttir. Dur. Yavrum.
Bu maçı ben size vermem. Vermem. Net diyorum, bu maçı ben size vermem. Base'imizi atalım. Şuradan büyü savunması ayakkabısı çıkacağım arkadaşlar. Blue buff'ım da çıkmış ama üst kuleyi tutacağım. Dediğim gibi ne kadar ciddi oynanırsa o kadar ciddi oynayacağım bu maç. Gel gel hadi. Sizinle problemim yok. Yat güzel kardeşim. Ama topikle problemimiz var. Ya ortada hiçbir şey yok. Ben Fanny almayacağım dedim. Olay bundan çıktı. Ben Fanny almayacağım dedim. Çünkü bu Topik'in buff'ımı koruyamayacağını biliyorum. Daha önce de geldi, tam bir leş. Aynen şunu diyor bak sesle kendisi. Püh. Gerizekalılar. Türkiye altıncısıyım. Püh püh böyle yapıyor. Lan sen kimsin? <laughs> Sen kimsin lan? Allah'ım yarabbim.
Kaplumbağaya saldır.
Toplanın şu kaplumbağayı da alalım. Ondan sonra bu vatandaş taşıyoruz işte, diyor ki kendilerini oyuncu zannediyorlar. Sayemde kazanıyorlar. Bilmem ne. Çimlerde geziyor anca böyle yuvarlak yuvarlak. Görüş verdiği için değil ha. Boş görüşü, görüşe gerek olmayan uzak çimlerde geziyor böyle. Ve takımın olmadığı yerlerde. Mesela mide görüş vermesi lazım ya. Middeki adamı tek bırakıyor. Kendi ormanımızda geziyor. Bilmem ne yapıyor. Lan Topik. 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 Bye bye Topik. Evet arkadaşlar, Topik'in eline üçüncü kez verdik sanırım. Aynen üç oldu. Bir kendi üst koridorlarında verdim. Bir kaplumbağanın orada verdim. Bir de burada verdim. Senin vaktin var kardeşim. Kaçtı bizim ormana doğru da. Su skill olduğu için şey yapmayacağım. Aynen gördüm gördüm. Sun gördü tamam. Sun ama onu kesemez. Yakalayamaz arkadaşlar. Suyu var. Mide doğru kaçacak mı? Yok.
Teşekkürler.
Neredesin? Ah geldi geldi tamam. Geldi hadi. Heh. Güzel. Arkadaşlar Topik yine geldi. Türkiye altı Baxia. Türkiye altıncısı. Helal olsun. <laughs> Tabi üst koridorumuzu tutacağız. Dediğimiz gibi çok ne kadar ciddi oynanması gerekiyorsa o kadar ciddi oynayacağım bu maçı. Daha kule de vermedik. Kendine güvenen bir çöp var karşımızda arkadaşlar. Dediğim gibi sen Türkiye altıyı geç, istiyorsan dünya birincisi ol. Hiç fark etmez. Maç gayet güzel gidiyor. <clears throat> Geldi yine, topikler gözüküyor orada. Topik. Vur vur vur, topiğe vur. Topiğe odaklanıyorum. Topiğin eline vermeye geldim. Hadi bay bay. beş mi oldu arkadaşlar? Topiği keselim. Ya beş oldu ya dört oldu. Ne tarafa gideceksin yavrucuğum? Sen ölmezsin, geç. Bak dördünüzle de problemim yok kardeşim. Bu maçı izleyenler olacaktır biliyorum. Dördünüzle de problemim sıfır. Güzel güzel oyunumuzu oynarız biz, geçeriz. Ama takımınıza bir tane topik gelmiş. Sizin de suçunuz yok. Geçen elde benim takımıma gelmişti bu topik.
Geliyor ya. Dur bakalım. Bu topik nerede? Topi'yi arıyor gözlerim. Hmm, bizim şey... Ya Alpa çok düşüyor arkadaşlar ya. Dur dur. Hala kule vermedik. O yüzden üst kulemize dikkat edelim. Alpa çok düşüyor. Üste biraz dikkat etmem gerekiyor. Hemen burayı itelim. Topik nerede? Topi'yi arıyorum. Sadece Topi'yi arıyorum arkadaşlar. Onu ya çok da kötü konuşmak da istemiyorum. Konuşmuyorum biliyorsunuz. Çok güzel. Ama dediğim gibi sen milletin değerlerine söversen ben senin besleyene tıklarım kardeşim. Seni kim besleyip büyüttüyse ona tıklarım. Hayırdır derim yani. Sen kimsin? Millet bunu taşıya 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 M M R'ı kastırmış. Mesela bir yıl önce de bizim sayemizde kazandı. Maç başı üçlü üçler atıyorum. ikide ikiler atıyorum. Üçlü üçler yine atıyorum. Adam diyor ki püh, hi, puh, hi. Sayemizde atıyor. Sayemizde kazanıyor. Allah'ım Allah'ım. Dediğim gibi numarayı verdim, aramadı. <clears throat> Bir de diyor ki tamam arayacağım, bekle oyun bitsin arayacağım diyor. Kara listeye almış beni. Ama böyle işte karşıma gelirsin, eline veririz. Eğer dediğim gibi değerlere sövmese takmam yani. Bu kim ki? Topik kim lan, biz bunu takacağız. Ama hak edene hakkını veririm. Şunun sohbetini de kapat, bu da şımardı. Helal helal. Güzel. Topik geldi arkadaşlar. Topik. Lan Topik. Oyun kastı. Ölür mü o Topik? Topik ölmedi. Tamam çık. Yapacak bir şey yok. Base'imizi atalım. Blue buff'ımızı alalım. Topi'yi kesmeye devam edelim. Topik'in topu bizim inşaatımıza kaçtı. Topik anlar izleyince bu lafı. Şu blue'umuzu alalım. Topi'yi arıyorum küçük haritada hala arkadaşlar. Şuradan Midas çıkacağım. Biraz büyü fazlalığı var karşıda. <clears throat> Güzel. Kim o? Topik mi? Topik. Şu yedi olsun o zaman. Eline verdiğim. Tamam. Biraz ölmeyecekler gibi duruyorlar ama.
Ölürler mi? Ölmezler. Çıkayım. Dediğim gibi bir maç ne kadar ciddi kazanmaya, parçalanmaya oynarsa, oynanırsa o kadar ciddi oynuyorum. Hala Topik'in titrediğini, bak Topik'in karşısına geldiğim zaman titrediğine yemin edebilirim ama <laughs> ispatlayamam. Tir tir titredin oğlum, biliyorum o yüklerin ekranında.
Ulti kullanıma hazır.
Şunu alalım. Tamam. Topik koruyamazsın adamlarını benden. Topik. Çık yeter. Hemen base'imizi atalım. Ben bu arada arkadaşlar bu videoyu ilk izleyenler olacaksa böyle konuşmam normalde. Her videomuzda güzel güzel efendi efendi maçımızı atarız çıkarız. Karşımıza böyle bir topik geldiği için bu maçımız böyle oldu. Yapacak bir şeyimiz yok. Hala ellerine vermeye devam ediyoruz. Lord erken almamız lazım arkadaşlar ama takım dikkate alır mı bilmiyorum. Bizim için beş dakikalık maç da işte. Takım yüzünden uzuyor. Topik gel burada. Vur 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 vur. Topik ölümsüzlük almış. Eline çok verdiğim için ölümsüzlüğe çıkmış artık. Vur şuna da vur. Topik yuvarlanıyor. Vur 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 vur. Haydi. Helal lan. Vallahi helal Franco. Franco'ya helal. Kendini Türkiye'nin en iyi tanklarından falan sanıyor arkadaşlar. Sayemde kazanıyorlar diyor her maça. Daha önce de geldi takıma, mid oynadım. Bu da benimle midde oynuyor ya bak. Lan yemin ediyorum hiç çimene girmiyor. Hiç çimenden görüş vermiyor. Lan Topik ne yapıyorsun lan? Karşıda Eudora var. Çimende pusup duruyor. Adam çimene gidip bakmıyor ya. Geziyor. Hadi Topik. Aslında onu bana salsan iyi olur da takım da bir değişik ya. Takım iyi de Alpa çok ölüyor. Sun da şunu bana salması lazımdı. Çünkü Lord'a hazır gelmemiz lazım. Hani değil mi? Bazı şeyleri düşünmemiz lazım. Şöyle yazalım çöpe de arkadaşlar. Delerim. Seni kim besleyip büyüttüyse onları da delerim. Seni de delerim. Çöp. Şuradan gidelim. Aynen kardeş delerim.
Dur bakayım. Şuradan şunun eline tekrar vereceğim de uygun bir an bekliyorum. Ölmez burada bu. Tamam. Topik artık arkalarda duruyor. Rabi'nin arkasında duruyor. Rabi'ye dalıyoruz. Topik Rabi'nin arkasına skill atmaya çalışıyor. Koru beni Oğuz abiden, koru beni. Oğuz abi beni şey yapacak. Anladın sen. Ver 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 Topik'in eline ver. Ver Topik'in eline, ver Topik'in eline. Lan Topik kaç oldu lan? dokuz oldu sanırım Topik'i keseli. Topik'in eline verelim. dokuz oldu arkadaşlar. dokuz ya da on da olmuş olabilir. Bilmiyorum. Ya sekiz ya dokuz. Şöyle yazayım da kendinin tank olmadığını anlasın. Kendinin oyuncu olmadığını anlasın. Şöyle yapalım. Ölümsüzlüğünü alalım. Gus bile ölümsüzlük çıkmış artık. Nasıl bir korku saldıysak karşıya. Arkadaşlar ben dediğim gibi eğer ki birisi gelip de böyle tüm değerlere hakaret eder, söverse, kendini de bir halt zannederse çakarım yani. Ya kardeşim siz niye ölüp duruyorsunuz? Allah Allah. Kaja ultisini atmıştır diye düşündüm. Lanet olası atmamış. Kaja ultisini atmadan dahi nasıl ölüyorsunuz acaba? Kaja ultisini atmış olsaydı ben ölmezdim bu arada. Maçı tehlikeye sokuyorlar bakın. Allah Allah. Kardeş sen nasıl oynuyorsun? yedi kere ölmüşsün Alpay'la ya. Esaret çıkmış. Alpa esaret çıkmış. Neyse ben bir şey demiyorum. Topik'in kankaları kuleye kadar dayandı bak. Topik'in bir şey yaptığı yok da. Oğlum ben bir doğuyum, size bu maçı verir miyim? Tamam tutar bizimkiler. Geliyorum geliyorum. Bekle.
Bak bu takım, e, takımdakiler ölmeyen tipler olsa bizim takımdakiler, ben daha neler yapardım da dua edin takım sağda solda yatıyor. Takım eğer ki koridorlarını düzgün tutabilecek bir takım olsa arkadaşlar bizim takım ve benim sürekli koridor tutma gibi bir e, gereksinim olmasa otuz kırk kill bile alırdım bu topikten. Şöyle yazalım da. Buna pençem mecbur atacağım arkadaşlar. Lord'a saklıyordum ama adamlar dayandılar. Ver ellere, ver ellere, ver ellere. Topik çok savunma çıkmışsın. Topik'in ölümsüzlüğünü alalım ki bir dahaki sefer eline vereyim. Vay maşallah, adam ölmüyor lan. Lan Topik, beklesen ben sana soracağım Topik. Şuradan arkadaşlar base'imizi atalım. Yine yatmış takım ya Rabbim, farkına bile varmadım, yine yatmış ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Lord var, Lord, Lord, nasıl yatıyorsunuz? Neyse tamam. Takım kötü değil, Alpa fazla ölüyor. Çok fazla ölüyor. Ben o Lord'u alamam ki kardeşim. Kajan'ın ultisi var, şey var. Attı bak ultiyi. Hah, leş oldu. Yani en yapabileceğim şeyin en ucunu yaptım. En yapabileceğim şeyin en uç noktasını yaptım. Lord'u alamadım, adamı kestim duvar bug'ıyla. Yani en yapabileceğim şeyin en uç noktası buydu. Daha da bir şey yapamam ben. <clears throat> Dediğim gibi maçı tehlikeye sokuyorlar. Topik'in hiçbir katkısı olduğundan değil. Bizimkiler fazla ölüyor. Karşı takımda Kaja ve Rabi gibi stun faktörleri var. Ben de Lord'un içinde şey yapamıyorum fazla. Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Mistikli ya, haberiniz olsun. Esaret çıkıp da yaptığı hareketi gördünüz değil mi? Lord gelirken adamla uğraşışını. Yani adam yenilmemiz için elinden gelen her şeyi yapıyor. Topik altına ediyor şu anda. Topik altına ediyor. Oğuz abinin buff'ını kesin. Çabuk Oğuz abinin buff'ını kesin. Benim şeyime koyacak. Topik altına ettiği için benim buff'ımı oynuyor. <laughs> Topik buff'ı aldırmış benim sanırım. Lan Topik. Hadi Topik. on mu oldu arkadaşlar? on bir mi oldu Topik'in eline verdiğim? Ben sayamadım da artık. Kafam karıştı. <clears throat> Şurayı itelim arkadaşlar da. Bir daha ölürsem oyun biter, benim ölmemem lazım. O yüzden ölmemeyi de oynayalım. Topik'in eline dedim ki senin geldiğin maçta karşıma geldiğinde on beşten fazla kill alırım dedim. Aldım da.
Topik de kendini oyuncu zannediyor. Yorumlara buna dilediğinizi yazın. Ama küfür yazdığınız zaman spam sayıyor YouTube. Kaldırıyor, haberiniz olsun. Kibar kibar eline verebilirsiniz siz de yorumları da Topik'in. Her like da bu Topik'e bir küfür olsun arkadaşlar, dediğim gibi. elli like gelirse elli tane sövme olsun bu Topik'e. <laughs> Topik bu maçı izleyecek. Sonuna kadar da izliyorum. Biliyorum oğlum, çöpsün çöp. Şunu kes, çok güzel. Tamam. Blue buff'ım çıkıyor arkadaşlar. Karşının varsa karşınınkini alayım. Midi tutacak var mı? Tamam, midi zaten oğlum karşı da gitmiş. Neyse, kendi buff'ımızı alalım. Yahu kardeşim sen vallahi oyun oynama ya. Sen oyun oynama oynama. Geliyorum, şunun eline vereyim. O da çok kaşındı artık yani. Buna da kötü bir şey demek istemezdim ama. Arkadaşlar top geldi. Pençemi dahi atacağım üstüne, gebersin. Gel buraya geri zekalı. Beyinsiz gel. Kes, kimi kestin kes, şu maçı bitirelim. Bu buff'ları çıktı. Buff'larını alayım. Adam karşımıza geldi, on dokuz kill aldık. Oğlum ben maçları ciddiye almıyorum da on beş, on dört, bazen yirmi kill'lerle video atıyorum. Dediğim gibi sen karşıma geldin. Bizim takım daha ölmezse otuz kill alırdım. Topik öldü gerizekalı. Bay bay çöp. Oyun oynama sen kimsin? Adamın takımı da kötü değil ha. Ben bizim takımı ayakta tutmaya çalışıyorum. Lan oğlum. Hadi kardeş hadi. Al senin karşıma geldiğin maçta yirmi kill aldım, eline verdim kardeş. Bir daha da bıdı bıdı yapma. Bir daha da bıdı bıdı yapma. Millete. Evet arkadaşlar, Topik'in arka tarafları acımıştır. Yapacak bir şey yok. Elimize sağlık. yetmiş seksen like ulaştırmayı unutmayalım arkadaşlar bizi. Bu topik takımınıza geldiği zaman main almayın. Allah'a emanetsiniz. Kötü sözler sarf ettiysek kusura bakmayın ama hak eden bir biri var karşımızda. O yüzden görüşmek dileğiyle diğer videoda.